Yapraklarını sarma arkadaşlar. Saplarını da yumurtayla kavuracağım. O kadar güzel oluyor ki. Evet arkadaşlar, içimizi mükemmel şekilde bütün malzemelerle, kıymayla hepsini karıştırdık. Şöyle pazılarımı da, evet arkadaşlar, pazının yanına geldik. Pazılarım da çok güzel olmuş. Yağmurun bol bol yağması yeşilliğe çok faydalı oluyor. Şimdi yapraklarımızı toplayalım. Sonra sapları toplayalım arkadaşlar. Yapraklarını sarma arkadaşlar. Saplarını da yumurtayla kavuracağım. O kadar güzel oluyor ki. Evet arkadaşlar, pazı yaprağımı topladım. Güzelce yıkadım. Şimdi iç hazırlıyorum. 1 kilo pirincim var. 1 kaşık biber salçası, 1 kaşık domates salçası, 1 kaşık kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı nane, kuru nane, 2 yemek kaşığı dolusu toz sumak, 2 büyük domates ufak ufak doğradım. Bir demet maydanoz, 3 adet soğan arkadaşlar. Karıştırmadan önce sizlerle paylaşayım dedim. Yarım kilo da kıymam var. Bunun hepsi pazıyı doldurmayacağım. Biraz da kuru patlıcanım, biberim var. Onları da haşladım. Şimdi ayrı ayrı iki tencerede pişireceğim. Şimdi malzemelerimizi karıştıralım. Evet arkadaşlar, ev zeytinyağımız.
Yemek, yemek, yemek. Yemek, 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 yemek.
Evet arkadaşlar, içimizi mükemmel şekilde bütün malzemelerle, kıymayla hepsini karıştırdık. Şöyle pazılarımı da, yapraklarımı sıcak suda şöyle biraz beklettim, söndü. Şöyle bir tencerede kuru patlıcan, kuru biber, kuru acur, onları da Evet arkadaşlar, pazımı sardım. Şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı. Şöyle ev yapımı nar ekşisi 3 kaşık kadar arkadaşlar. Karışık dolmamı da doldurdum. Karışık dolmama sadece zeytinyağı gezdireceğim arkadaşlar. İçine sumak, toz sumak koyduğum için 2 küçük kepçe zeytinyağı gezdirdim. Şimdi az bir şeyi azar azar su ilave edip kısık ateşte pişirelim. Evet arkadaşlar, pazı yaprağımız pişti, sarmamız. Bunu servis yaptım. Şöyle karışık dolmamız da pişti. Şöyle servis yapalım. Şöyle dökelim, önce bir soğusun. Evet arkadaşlar, dibine de şöyle yaprak dizmiştim. Çok güzel. İsteyen pazı yesin, isteyen karışık dolma yesin. Umarım tarifimi beğenir yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.